Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun adli ve idari yargıdaki atama kararnamesi Resmi Gazete'de yayınlandı. Kararnameyle iki yüz seksen iki hakim ve savcının görev yeri değiştirildi. H S K birinci Dairesi'nin adli yargıda iki yüz elli beş, idari yargıda ise yirmi yedi hakim ve savcının görev yeri değişikliğini kapsayan kararnamesiyle iki yüz seksen iki hakim ve savcının görev yerinde değişiklik yapıldı. İstanbul İdare Mahkemesi Başkanlığı'na Nihat Toktaş, Ankara Vergi Mahkemesi Başkanlığı'na ise Zeki Uysal atandı. Kararname ile İzmir, Antalya ve Adana Başsavcı Vekilliklerine de yeni isimler getirildi. Atanan isimlerse şöyle: İzmir Başsavcı Vekili Barış Duman, Bakırköy Başsavcı Vekili oldu. Antalya Bölge Adliye Mahkemesi Savcısı Mehmet Ali Yüce ile Antalya Savcısı Ömer Yurdusev Antalya Başsavcı Vekilliğine getirildi. Ankara Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Abdullah Köksal ise Yargıtay Cumhuriyet Savcılığına atandı. Adana Cumhuriyet Savcısı Necati Kazak, Adana Başsavcı Vekili oldu. İstanbul Bölge İdare Mahkemesi üyesi Oğuz Üstünel, İstanbul İdare Mahkemesi Başkanlığı'na getirildi.